Bugünkü deneyimizde lahana suyunun nasıl renk değiştiğini anlatacağım. Malzemeler: bir tane bulaşık deterjanı,
Göster parmağınla. Heh.
bir tane limon suyu, sirke, soda, sabun tozu, hamur kabartma tozu ve aspirin.
Sirke, soda. Evet, bardaktakiler de lahana suyu değil mi?
Evet.
Karıştır bakalım ne olacak.
Tamam. İlk önce bundan biraz döküyoruz. Mesela kaşık karıştır.
Ensar sen karıştır, şey döksün. Salih dökmeye devam.
Karıştır karıştır.
Sen Ensar biraz bu tarafa çek, onu karıştırmaya devam et. Salih sen limon suyunu dök. Ne oldu? Koyu kırmızı oldu galiba.
Evet hocam.
Bırak bakalım. Neyse birazcık daha karıştır bakalım değişim olacak mı?
Şunu da karıştır. Sonra şimdi ben şunu
2 numara limon suyunu karıştır bakalım ne oluyor. Az dökme ama Salih, biraz fazla dök ki iyi, iyi karışım olsun.
Tamam hocam. Şunu şuraya koyayım.
Limon suyu ne yapıyor? Rengini açacak mı? Az mı döktün limon suyunu, ne yaptın?
Daha da değişik oldu. Şuradan.
Sirke mi döktün ona?
Evet.
Tamam dök, sirkeyi karıştır bakalım. Onun da rengi biraz daha açıldı sanki.
Hocam hiçbir ki.
O sirke döktün değil mi?
Evet.
Evet. Kırmızının tonları oluyor.
No.
Evet, soda karışan lila oldu. Besbelli o zaten.
Toz sabunu. Ensar toz sabunu koymam için kaşık getir. Ensar kaşığı.
Dur dur, su alabilir. Bir tanesinin içine
Sodanınki çok belli oldu ama.
Asitli oldu.
Karıştır.
Ne oldu? Ay yeşil.
Yeşil oldu değil mi? Evet, yeşil oldu.
Kabartma tozu.
Evet.
Hocam bunu fazla katmasa iyi olur.
Taşıyor mu?
Bunu bilsem de yapmıştık.
Tamam, az kat o zaman.
Birkaç arkadaşımınki taşmıştı. Bu pembe oluyor.
Dökülmüyor.
Biraz ağzını aç.
O bayağı yeşil oldu o da.
Diğeri çok.
Bilsem de bunları mı görüyorsunuz siz?
Evet. Bunu gördüm.
Biz burada da yapıyoruz böyle şeyler. Güzel ama burada öğrendiklerini bize de göster.
Şimdi bunu.
Buradan iki tane koyuyoruz.
İki tane ne?
İki tane.
İki tane şeyden ilaç.
Evet, o ne o? Kabartma tozu.
Evet.
Ayağa kalkma. Öndekiler. Ömer!
Daha
Biraz kaybettim. Lila. Tam mor. Tamam. Mor.
Evet.
Bunu karıştırmadık hocam.
Mor oldu. Aspirin bir de karışsın bakalım.
Çok güzel. Hocam şu soda döktüğümüzü karıştırmışlar mı?
Aspirin ne oluyor?
Hızlı karıştır.
Evet. Şimdi en baştakini gösterelim. En baştaki neydi? Kaldır şöyle. Evet. Bu neydi? Bulaşık deterjanı karışımı. Limon suyu karışımı. Sirke karışımı. Soda karışımı. Ondan sonra sabun tozu karışımı. Kabartma tozu ve aspirin karışımı. Evet, kimisi kırmızı tonlarında, kimisi de mor tonunda, bir de yeşil oldu. Evet, demek ki maddeler renkleri değiştirebiliyor, değil mi?
Hocam bunları birleştirsek kendimizin rengi de değişir. Koku geldi.